Rotamızı nereye çevirdik? Aydın Didim'den sizlere seslenmekteyiz. Didim'de emlakçılık faaliyetlerini sürdüren değerli bir isme ziyarette bulunduk. Kimlerle birlikteyiz? Kamil Yıldırım Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Kısaca Kamil Bey'i tanıyabilir miyiz? Kamil Bey kimdir?
Kamil Yıldırım, e, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum.
Peki biraz hizmeti dinlemek istiyorum. Neler yapıyorsunuz ekipçe?
Yaptığımız işlerde biz daha çok emlak danışmanlığı, yani e, e, gayrimenkul e, yatırımları yapmak isteyen müşterilerimizi doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Onların taleplerini dinledikten sonra e, yapmak istedikleri, almak istedikleri yerleri önce biz kendimiz e, e, bakıyoruz, e, onları değerlendiriyoruz. Onun dışında koordineli bir şekilde e, doğru yatırım yapmaları am- amacıyla, e, yani aslında sadık olabilecek bir e, ticaret anlayışıyla gelen müşterilerimizle birlikte e, sonradan dostane bir ilişkiye dönüşen bir e, zincir oluşuyor aslında müşterilerimizle kendi aramızdaki.
Evet, çok memnun olduk.
Ben de, ben de çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.